Sevgili arkadaşlar, yirmi altı yirmi yedi Ekim tarihlerinde bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı kazanım değerlendirme sınavı yapacak. Ortaokul yedi sekizinci sınıflar, liselerde de on ve on birinci sınıflara bu sınav uygulanacak. Sizlerden sorular geliyor. Hocam bu sınavlara girmek mecbur mu? Ee, bunlar sözlü notu yerine geçecek mi ya da yazılı notu yerine geçecek mi diye. Ee, sevgili arkadaşlar, e, bakanlık tarafından seksen bir ile bu yazı gönderildi. Yani sınav kesin olacak. Sınavlarda herhangi bir not, sözlü notu ya da yazılı notu, performans notu verilmeyecek. E, sınavlara girip girmeme konusunda da e, öğrenci o gün eğer sınava girmezse okula gitmemiş sayılır, sayılacak ve devamsız yazılacak. Yani sınava katılmak zorunlu değil. Sınavdan size herhangi bir e, not verilmeyecek. O gün sınava katılmazsanız okula gitmemiş olursunuz e, ve devamsızlık yapmış sayılırsınız. Peki iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki karne notu ve yıl sonu ortalaması nasıl oluşturulacak? E, bildiğiniz üzere pandemiden dolayı sıkıntılar vardı. E, fakat bu yıl şu ana kadar okullar kapanmadığı için birinci dönemde iki yazılı olacağız ve iki sözlü notu, ikinci dönemde de yine aynı şekilde e, notlarımızı vereceğiz. Sorularınız olursa yorum kısmına bırakırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.